Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın yepyeni spor yaparken olan karelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Son zamanlar Özge Yağız'ın çok zayıfladığını söylemişler fakat gördüğünüz gibi yine Özge Yağız spor yapıyor. Bildiğiniz gibi o pilates yapıyor arkadaşlar ve çok güzel bir fiziği var. Ve her zaman sağlıklı ve güzel bir fiziği olması için spor yapılmasının çok gerekli olduğunu söylemiş. Arkadaşlar, son zamanlar söylentilere göre Özge Yağız kilo vermiş. Fakat bunun böyle olmadığını, kilonun yerinde olduğunu ve fiziğine çok dikkat ettiği için spor yaptığını söylemiş ve çok güzel görünüyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.